Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün Tuna ne yapıyoruz?
Bugün dondurma alacağız.
Hem de 5-6 tane alabilirsek.
Evet.
Arkadaşlar 70 liramız var.
Magnum.
Magnum double hıyarlı alacağız arkadaşlar.
Ve arkadaşlar yine Mahmut yok maalesef, size demiştim zaten artık Mahmut videoları gelmiyor.
Evet arkadaşlar, <laughs> Magnum diyor. Mahmut videoları arkadaşlar maalesef gelemeyecek. Çünkü Mahmut,
Magnum da olmayacak bu videoda. Magnum da olmayacak.
evet, Magnum olmayacak. Çünkü Magnum,
Arkadaşlar Magnum
Magnum 45 TL.
evet.
45 TL olduğu için ve biz fakir olduğumuza göre fakir olduğumuz için Magnum double hıyarlıyla hayatın tadına senin de bak şeyini yapacağız arkadaşlar.
Tuna var ya, ben o her okuldan döndüğümde, yani bir ay önce her okuldan döndüğümde bir tane alıyordum Magnum.
Evet arkadaşlar, biz okuldan geldiğimizde dondurma alamıyorduk.
Ben gidiyorum Magnum alıyordum her seferinde.
Arkadaşlar bu arada yeni gelenler tanımıyor olabilir. Yasin ilkokuldan beri arkadaşım.
Aslında ortaokuldaydı da ama ya, ilkokul ve ortaokul ama depremden yani bak 5.
Mehmet yok, ilkokulda var. İlkokuldan beri.
sınıfı da birlikte okuduk ama depremden sonra maalesef farklı okullara gittik yani.
Evet arkadaşlar, bu da kardeşim Mehmet Akif Ülker.
Evet.
Evet arkadaşlar benim tanırsınız. Dünyanın futbolcusuyum.
Oha.
<laughs>
<laughs>
Tamam Tuna.
Şaka yaptım. Arkadaşlar benim kanalım yok. Yani Yasin'le birlikte çekiyoruz bu videoları.
Blöf aldı arkadaşlar. Blöflendi.
Ve arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu anda bu videoyu çektiğimiz tarihte 3520 mine o civardayız. Yani ama arkadaşlar siz bu videoyu izlediğinizde belki 3700 3800 olmuş oluruz.
4000 abone. Evet arkadaşlar, şimdi markete gidiyoruz.
Ve abone olduysanız videoya başlayalım. Ve sizden son olarak bu videoya kaç like?
Bu videoya 100, 150.
Kaç?
150.
Arkadaşlar ben Yasin Krallığı'nın takipçilerini biliyorsam 1000K like.
Mehmet.
1K.
1K like.
Yani arkadaşlar sizden 200 beğeni istiyorum bu videoya en az. 200 beğeni yapıştırın. Tabii Mehmet'i seviyorsanız.
Evet arkadaşlar, şimdi markete geçiyoruz.
Evet Mehmet sen de gel. Kolunu böyle koy.
Arkadaşlar markete geçiş efektimiz artık tasoyla değil normal geçiş. 1, 2. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar geldik. Evet arkadaşlar çarşı marketteyiz. Öyle mi Tuna?
Evet, çarşı market. Çarşı market.
En ucuzunu.
Burası da çarşı bebe.
Demir hıyarlıyla hayatın tadına senin de bak. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi burada çok az çeşit olduğu için böyle çok ucuzları olan sadece 25-35 liralıklar. Şimdi buradan göz kararıyla da seçeceğim. Şimdi seçiyoruz arkadaşlar. Ne çıktı? Dört köşe.
Kivisi.
Dört köşe. Bir tane dört köşe.
Dört köşe var mıymış?
Bir tane dört köşe.
Bu mu?
Şimdi kaç tane?
Yine
Boş geldi.
Yine 400.
boş geldi. 5 geldi, hayır.
Klasik.
Klasik.
Klasik geldi arkadaşlar.
Bir sürü çeşit var. Klasik.
Şimdi Bombam Gold. <laughs>
Oha.
Yok alamayız onu 25.
Tamam, alabiliriz.
Asla asla. Şu figuladan mı alsak?
Ya hadi.
Dur bekle. Bu parmak geldi.
Ya hemen.
Buz parmak yok ki burada.
Evet. Bir daha.
Arkadaşlar keyif geldi. Neden?
Bir tane keyif alalım. Son dondurmamız.
Evet arkadaşlar. Bu sefer her taraftan alabilirim.
Tuna 3.
Bak buna çıkar.
Klasik çıktı ama yine çıktığı için alamıyoruz.
Klasik.
Her birinden farklı çeşit alalım.
Figola.
Figola çıktı arkadaşlar.
Ama bunda figola yok.
Figola, Figola.
Tuna burada neredeyse hiçbir şey yok. Diğer marketlere mi girsek Tuna?
Evet.
Bir tane daha klasik geldi.
Bu da klasik.
Bunu almıyoruz.
Twister'lar. Tuna Twister'dan bile sadece bir tane var.
Twister aldık. Şimdi arkadaşlar burada paramız
<laughs>
çıktı arkadaşlar.
Tuna çekil çekil çekil.
Bakalım. Ne gelmiş?
Yetişemiyor.
Yetişmiyor.
Evet.
Tuna bu nasıl dondurma incecik. Çok, çok uzun çubuk gibi.
Kahveli bir de ya.
Arkadaşlar 250 TL
Kahveli dondurma.
Açılmış bu.
Porsche geliyor arkadaşlar.
Açılmış bu. Açılmış.
O zaman yeni değil.
O zaman markete şikayet ederim.
Ya boş ver bunu. Kahveli kötü. Bir kokla, bir kokla.
Kahve kahve.
Bir kokla. Çok kötü. Şundan alalım.
Hayır.
Bir daha yap.
Bekle. Bir daha yapıyorum.
Kahve yok. Dört köşe. <laughs>
4 kişi aldık mı?
Yok.
Arkadaşlar.
Aynı.
Tuna şimdi kaç TL tuttu?
Şimdi bakacağız.
Gelin. Kasaya gidiyoruz. Arkadaşlar kalan paraya da bundan aldık.
Biz 3 kişiyiz.
3 kişi zaten. Ne oldu?
4 tane aldık.
4 tane.
Tuna fazla fazla yiyeceğiz işte yani.
Hı.
Arkadaşlar eğer paramız daha fazla olursa bundan da alabiliriz.
Al o zaman dayıcım.
Ya yok yok sadece dondurma alacağız.
Dur dur bir şey olmaz.
45 lira.
Şunlar kaç lira abi?
Onlar çok pahalı. 25 lira.
Yok.
Tanesi mi?
Evet.
Al bir şey de.
Şöyle 25 lira.
Evet.
25, 30, 35, 40, 45.
Arkadaşlar dediğim gibi ucuz iş istiyorsanız çarşı markete gelin. Bu kadar. Bu. Bir de bunu aldık. Ve sadece 45 lira tuttu. 25 liramız kaldı arkadaşlar.
Ortalama olarak her biri 11 TL falan ediyor.
25 TL'mizle daha çok şey alacağız.
Ne değiştirme.
Şimdi arkadaşlar tekrar alacağız. Bu sefer rastgele değil, kendi kafamıza göre alacağız. Arkadaşlar şey karar verdik. Al şunları.
İçecek.
Arkadaşlar içecek almamız lazım. Şimdi biz bunu su alacağız.
İçecek olarak su alalım bence.
Yani bizim evde su var. Hadi gidelim.
Hadi Tuna gel.
Arkadaşlar bu dondurmalar sadece bu kadar. Keyfi ben alacağım.
Tuna başka markete de gideceğiz.
Yasin. Ya başka markette de aynı şeyler var.
Hayır oğlum zaten 20.
Ya Tuna başka çeşit de vardır. Hem burada çok çeşit yoktur yani mesela.
Açmayayım mı?
Yok açma açma.
Dur daha evde.
Geçen gün hani cips yediğimiz yer var ya, işte orada yiyeceğiz.
Yok ya, bu sefer okul bahçesinde.
Ya isterler.
Ya istesinler, vermeyiz.
Arkadaşlar artık 20 liraya iki tane ekmek alabiliyoruz.
Dondurmalar nerede acaba?
Arkadaşlar şimdi bir tane Magnum double hıyar. Tabi anlayacağız.
Hıyar var burada.
Hıyar var. Arkadaşlar ayıp.
Hıyara niye salatalık diyorlar?
Arkadaşlar şimdi
Tuna donmalar var. Tuna ileride ileride.
Gelelim.
Tuna hatırlamadım daha. Tuna hatırlamadım bir ay önce hani çektiğimiz videoda gitmiştik ya oraya.
arkadaşlar su almamız lazım.
Hatırlamadım.
Arkadaşlar fakelendik. <laughs>
Bu cipsler yine aynı fiyat.
Nerede dondurmalar? Hani. Aa dur.
Tuna şu ilerideydi.
Hani gördüm.
Şuradalar. Bak buradalar.
Oha!
Bak dedim sana işte bu. Burada dünyanın çeşidi var. Ben sana demedim bu marketten alışveriş yapalım diye. Tuna şok oldu.
Şimdi ne alalım? Tabii.
Mini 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 mini.
<laughs> Tuna bu
Bundan alamayız. <laughs>
Arkadaşlar bu kaç lira? Oreo. Magnum double.
buz parmak alalım bence. Buz parmak.
Buz parmak alalım bir tane.
Magnum double Oreo alalım.
7,5. Şimdi 12 TL falan lazım. 12 TL'ye ne var? Şimdi şunların arasından 12 TL ne var?
Şimdi
12, 13.
12, 13 TL hiçbir şey yok.
Twister mı alsak?
İki tane çivi.
Şu Twister'ın limon tadında olanından mı alsak?
Hangisi?
Bu işte.
Tamam. Bunlar kadar.
10 TL.
Tamam, 2 TL'de kalıyor.
<laughs> Arkadaşlar abim ayıptır söylemesi.
Tuna ya da mini olanından mı alsak? Su nasıl alacağız sonra?
Efendim?
Bunu sonra su nasıl alacağız?
Su da alacağız. Ama su bizim evde var.
Alsak mı?
Yok.
Evden yani anne şiş olarak verir mi?
Verebilir.
Arkadaşlar sıkılmayın, sıkılmayın diye şarkı açar Yasin abimiz.
Anne alalım. Evet.
1, 2, 3 şarkı başla.
Arkadaşlar çok soğuk.
Evet arkadaşlar seçiyoruz dondurma. Her gün seçeriz dondurma. Video
Arkadaşlar bakın şimdi. Elim.
video video çekeriz.
Ne?
Bakın elimi göster.
Video video çekeriz dondurma.
Arkadaşlar çok soğuk.
ASMR. <laughs>
ASMR.
Tuna elini buzla kapladı sayın seyirciler, bakın.
Sizin için.
Beyler
Sizin için 0 derecelik buza dokunuyoruz.
0 derece.
şimdi bu bizim, bu bizim, bu.
Eksi 10 da olabilir.
Bu şimdi al şunlardan.
Oluyor.
Tuna dondurmaları karıştırma,
Evet.
Biz 4 tane aldık.
sonra Tuna buradan aldığımızı sanarlar.
Dur. Ya dur dur.
Temiz ya dur.
Ya şunu ver.
Tuna sen bir şey diyeceğim. Böcek marketten hangi dondurmaları aldık biz?
Bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık. Şimdi
Çünkü Tuna bak bunlarla gidiyoruz ya. Bu marketten aldığımızı sanabilirler.
evet. Evet. Bizi de zararlı aha böyle sokuldu.
Ama Tuna yok bir şey ya. Barkodu okuturlar. Yani bu market olmadığını anlarlar. Zaten her marketin barkodu aynı değil. Öyle değil mi?
Evet. Hadi koşalım.
Koş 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 koş.
22.
22,5.
Bu da mı var?
Ya yok ya.
O yok ama. O da var, o da var. O da var.
Sonra kaç lira aldım?
32,5.
Bakalım bize ne kadar var. İnşallah yeter.
Yetmez bence, oradan 20 lira çıkmaz. Şöyle tutarı gösterelim.
32,5 bence, 32,5 çıkmaz oradan bence.
Çıkmaz. Ne kadar?
21 liran var burada.
Tamam o zaman şunu bırakalım.
21. 22,5 yetiyor ya.
Tam bir buçuk getirin sonra bana.
Tamam.
Tamam.
Bunu da dolaba götürmeniz lazım ama.
Tamam. Tamam götürürüz.
Arkadaşlar şimdi ben de Yasin.
Aa Tuna burada da bir tele var.
Nerede?
Burada.
Tamam.
Bunu aldın mı?
Tamam, daha getirme.
Arkadaşlar şimdi abi sen bu dondurmaları al. Eve gel.
Evet.
Eve git.
Okulun bahçesindeyim mi?
Hayır, evde yiyelim çünkü
Okulun bahçesinde.
Tamam, evde okul maç evde yiyelim, evde yiyelim.
evde yiyelim.
Ya okulun bahçesinde.
Abi evde yiyelim.
Tuna isterler.
Canım.
Ya istesinler ben ne?
Ya hayır ya. Arkadaşlar kanal sahibi bu olduğu için. Abi sen şimdi evde bizi bekle. Biz şunu bırakıp gidelim. Tam kapının önünde bekle.
Yok ben okulun bahçesinde.
Zaten
Abi yeme.
Sen gitsene.
Arkadaşlar koşun.
hemen gitmeden zaten 6 tane falan var.
Koyalım. Koş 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 koş. Açıl kapı.
Açın lan.
Tuna gidiyor. Şurada. Koşun.
Tadı çıkmıyor.
Ya şuraya.
Ben nasıl çıkıyor?
Tuna zaten 7 tane falan dondurmamız var.
Tamam içeride yemeyeceğiz, dışarıda yiyeceğiz. Evin içinde değil.
Zaten evin içi.
Burada yiyek. Burada yiyek.
Hayır.
Ya niye?
Tuna annen isterse evin içinde de. Yani bilmiyorum, Tuna annesi müsaitse içeride yeriz, müsait değilse burada yeriz. İki yerde de yiyebiliriz aslında. Yani.
Ya burada yiyek. Yersin sence evin içinde mi yiyek, burada mı yiyek?
Yani şimdi evin içinde, yani anne müsaitse evin içinde yiyebiliriz yani ev müsaitse. Tuna bu arada şu daire
Şu dondurmanın haline bak.
mahvetmişsin dondurmayı.
<laughs>
<laughs> Tuna şuradaki daire bak şey terk edilmiş galiba. Bu.
Abi şu dondurmanın haline bak.
Evet, eve geldik. Tuna'nın evi. Bir de zil sesini dinleyin.
Müsait misin?
Evet.
Ne oldu?
Ne? Hayır arkadaşlar, Tuna dondurma dökmüş. Arkadaşlar Tuna yere dondurma, şuraya dondurma dökmüştü. Şimdi biraz önce yaladı. Burada.
Arkadaşlar keyif ve herkese iki tane.
Arkadaşlar şimdi toplamda tam 6 tane dondurma aldık.
Herkese
Klasik Oreo, buz parmak, klasik badem şeyli fıstıklı, Max 4 köşe, normal Twister, Twister ve neydi bu?
Keyif. Keyif.
Keyif kornet. Şimdi burada arkadaşlar sizin gözünüzün önünde 6 tane dondurma yiyeceğiz. Yani 70 TL tekabül ediyor. O yüzden bu videoya hemen 200 beğeni yapıştırın.
Şurada yazıyor arkadaşlar.
Evet.
Malatya'nın Kayseri yolu şurada yazıyor. Şurada.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Önümüzde sularımız var. Sonra senin suyunu alalım şuraya. Dur dur.
<laughs>
Kalem gibi şuraya alalım. Hatta şuraya. Buraya kartı. Önümüzde 3 tane su var. Yani büyüklüğünü göremiyorsunuz ama. Arkadaşlar şimdi ben
Ben büyüklüğünü göstereyim. Siz şu anda şu kadar bir şey sanıyorsunuz.
ama
Wow.
ya belki de bu büyüklükte sanıyorlar. Sonra ben videoda görüyordum, herkes bak buz parmağını yiyordu. Bak böyle. Ben diyeceğim.
Yasin o benimdi.
Yo ben seçmemiş miyim?
Hayır.
O zaman bu benim. Bu da senin.
Hayır. Hayır Mehmet, sende iki tane klasik var diyor. Buz parmakla.
Benim. Orayı o benimdi. Tamam Yasin orayı. Arkadaşlar çok karışık bir şey oldu.
Bu benim.
Dört köşe Mehmet'in de.
Bu da 4 kişi olsun evet.
Ama bana niye dört köşe veriyorsunuz? Bunun pestil çıkmış.
<laughs> Arkadaşlar keyif.
Tuna keyif dondurmasını keyifle yiyor.
<laughs>
Şu hale bakın.
Arkadaşlar gaga. <laughs>
Şimdi önceki videolarda çektiğimiz görüntüyle şu anki görüntüyü göstereceğim size. Evet böyle. Hadi üstüne buz parmak buz gibi.
Buz gibi bir parmak. <laughs>
Arkadaşlar artık yaza girdiğimiz için herkesin kısa kollusu var bakın. Ve aslında benimki sıfır kola.
Arkadaşlar buz parmak demişken şöyle arkadaşlar.
Bir lah çekeriz.
Evet arkadaşlar, bura evim gördüğünüz gibi buzlu. Niye? Soğuk dondurma var. Soğuk dondurma. Evet arkadaşlar iyice.
Arkadaşlar burada şuradaki yara bandı neden var derseniz ben 2 gün önce, ya bu video çekildiği tarihten 2 gün önce okuldayken yani beden dersindeyken boy sırasında gidecektik. Koşarken yerde bir tel vardı. Takıldım düştüm böyle, böyle oldu işte. Daha bir sürü yaram daha var ama onlara giremiyoruz şu anda. Gördüğünüz kadar bu.
Arkadaşlar benim bacağıma kör gibi tel girdi. <laughs> Hem de halı sahada girdi. <laughs>
Sonra bir de annem okuldayken gittim beden hocasına annemi arattırdım. Annem beni alamadı okuldan.
Niye?
Çünkü okuldan çıkmama zaten bayağı az kalmıştı. Bir saat falan vardı. Yani annem yani kardeşimi getirmek istememişti erkenden. O yüzden. Ama sonra biz de 6. dersteyken bile ev okula geliyor. 1,5 saat nasıl bekliyorlar? Saat 11'de geliyorlar. Onların dersi 12.30'da başlıyor.
Arkadaşlar ben birinci dondurmamı bitirdim. İkincisi TV Store. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Açılmıyor.
Sonra biraz buraya doğru gel.
Arkadaşlar.
Vay, yanlış.
<laughs> Arkadaşlar Allah'ın adına şuradaki abone ol butonuna basın.
Tuna dondurmayı Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şu anda şurada görüyorsunuz.
Burada. Yukarıda.
Hayır burada, hayır, yukarıda aşağıda.
Ha, aşağıda olsun.
Burada. Şu anda yani bu videoyu izlediğiniz tarihte 3500 yani 3500 aboneyiz ama siz gördüğünüzde 3700 oluyor. Çünkü abone çok hızlı kazanıyorum.
Şimdi kaç aboneyiz hemen bakalım.
3522 Dudu yapma yapma. Kayıttan çıkıyor. Hem internet yok. Tuna şimdi onu bir şey yapar mısın?
Arkadaşlar bir dayı vardı. Tüm dondurmaları böyle <laughs> diye yiyordu.
Alın.
Tuna da olaylardan biri mi acaba?
Olabilir. <laughs>
Dondurma.
Ne soğuk. Maşallah. Aa, pırtı pırtı.
<coughs> Ağzım dondu.
Arkadaşlar. Hepsini yutsaydım ben şu anda mezardaydım.
Mezardaki Mehmet.
Arkadaşlar çıkan sese bakın. <laughs>
<laughs> Oha camık.
Çok komik.
Kanka bedava var mı onda? Kod bile yok. Yasin su iç, su iç. Çocuk mezarda arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Bu tür videolar, dondurma videoları çekiyoruz. Evet arkadaşlar, biraz daha Yasin'in dondurma yemesi için paraya lazım. Parayı da siz veriyorsunuz.
İlk
Eğer abone olursanız Paramız gelecek ve Yasin'i Tahtalıköy'e göndereceğiz.
paramız gelecek.
<laughs>
Bu biraz erimiş.
Değişelim mi?
O mu yumuşak?
<laughs> Arkadaşlar çıkan sese bakın.
Ne oldu?
Peçete al, peçete hayvan.
Bana ne ya? Bakın şimdi arkadaşlar sese.
Hem al.
Hizmetçim var.
Dondurma öyle erimiş ki.
Arkadaşlar artık onlar ikincilerine geçti. Ben hala birinci değilim.
Sen birinci de misin? İkinci dondurma ne? Ha.
<laughs>
Sen daha klasik yemedin mi?
Yok.
Öyle şey bunu. Aa, dokunun olmamışlar.
Bakayım.
Bunun pestili çokmuş.
Onu okuldakilerini de verelim. Bak şakalayacağız okuldakilerini.
Dondurma diye vereceğiz. Su gibi alacaklar.
<laughs>
Bakalım. NTV yazıyor arkadaşlar. <laughs>
Puan puan.
NTV mi yazıyor orada?
Evet.
NTV. Siz göremiyorsunuz tabii. Tam gözükmüyor.
Çünkü ters oluyor. Bak böyle. Bakın arkadaşlar böyle.
NTV.
Bedava! Yalancı dolancı. Terazi, razazi, tarazi, ana.
Jimnastik. Ferazi, Alazi, Niyazi, Berazi, Alhancelazi.
<laughs>
Libasi.
Arkadaşlar dondurmayı açıyoruz. Erimiş dondurmayı açamıyoruz.
Aa bedava.
Yemin et.
Vallahi bedava.
BBD mi?
Tuna bir dakika buraya doğru gel. Bir de B, B baba oluyormuş.
Arkadaşlar
<laughs>
tabak getiriyor. <laughs> Abi
Arkadaşlar dondurmalarımız.
Bedava.
Mehmet'in dondurması erimiş.
Bedava.
B, ne? B.
BDV.
BDV. Bedava demek.
Bakın arkadaşlar.
arkadaşlar kameraya getirelim.
<laughs>
Maşallah. Evet arkadaşlar benim dondurmanın hali böyle.
Dur bedavasına bakalım. <laughs>
Bedava mı değil mi? <laughs>
Dondurmaya bakın ölmüş.
Efendim.
Çubuğu çıkmış.
Ya hayır.
Aa.
Hiçbir şey yazmıyor.
Efendim. Merhabalar, benim ismim İbru. Bedava var mı?
<laughs>
Arkadaşlar bir tek benden bedava çıktı.
Arkadaşlar dondurmayı gösterdik, artık böyle yiyorum.
Buraya gelsene.
Arkadaşlar bu bedavayı ben nereden alayım acaba?
N P 9 8 P P M H. Siz bu suları ne bitirdiniz? Buraya gelsene.
Yok.
Arkadaşlar Mehmet'in dondurması eridiği için böyle <laughs> yiyor.
<laughs>
Kaşık mı getirsek sana?
Yo, böyle çok güzel.
Ay bu ucundan ben <laughs> alabilir miyim?
Ye.
Tuna biraz gel, Tuna buraya doğru gelsene.
Arkadaşlar abim yedi yedi doymadı.
Yedi yedi doymadı en sonunda. Arkadaşlar Mehmet'in dondurmasından alıyoruz. Mehmet'e yardım.
Dondurmanın boku çıkmış.
Arkadaşlar dondurma çubuğu Mehmet.
<laughs> Bitti bitti.
Geri kalan suyu.
Arkadaşlar ben şunu şöyle çöpe atayım.
<laughs>
Daha neler yaparsak yapalım.
Arkadaşlar şimdi son sularımızı içip gidiyoruz. Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar bir dakika dur dur dur. Arkadaşlar su olarak suyumu içeyim ben. Evet arkadaşlar şimdi videonun bitişine geçelim. Bir dakika aynı anda geçelim. Geçelim.
Herkes yedi mi dondurmasını?
Evet.